Hak Böcek İlaçlama İstanbul. Tahtakurusu probleminiz için profesyonel çözüm. Tahtakurusu evinizdeki gizli düşman. Geceleri kan emer. Ailene zarar verir. Yatak, mobilya, duvar çatlakları her yerde saklanabilir. Bizim sistemimiz farklı. Kullandığımız ilaç ne kadar kaliteliyse, yaptığımız işlem de o kadar titiz ve etkili. Gördüğünüz gibi, tam koruyucu ekipman, profesyonel ilaç tankı, uzman teknisyen, yatak çerçeveleri, duvar dipleri, gizli köşeler, hiçbir nokta atlanmaz. İstanbul'un her semtinde hızlı servis. Kadıköy'den Beşiktaş'a, Şişli'den Bakırköy'e kadar her yerde hizmetinizdeyiz. yüzde yüz garanti. Tahta kurusundan kesin kurtuluş. Sağlıklı ev için Hak Böcek ilaçlamaya güven. Arayın. Hemen gelelim.